Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ö sesini öğreneceğiz. Önce Ö sesinin nasıl yazıldığını, ardından heceleri, kelimeleri, cümleleri ve metinleri görüyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Öncelikle Ö sesinin nasıl yazıldığına hemen bakalım. Bir büyük Ö ve bir küçük Ö örneğini görüyoruz. Önce büyük Ö harfimizi yazalım. Ö. Ö sesi O sesinin kardeşi ama Ö sesinin iki tane noktası var. Hemen devam ediyorum. Bir tane daha. Ö. İki tane nokta koyduğumda Ö oluyor. Devam edelim. Küçük Ö harfinin hangi aralıkta olduğunu unutmayalım. Büyük Ö harfinin aynısı ama sadece aralığı farklı diyoruz. Burada da bir büyük bir küçük Ö var. Hemen yapalım. Bir tane büyük Ö, bir tane küçük Ö. Burada da küçük Ö ile başlamış, büyük Ö ile devam etmiş. Biz de aynısını yapalım. Küçük Ö ve büyük Ö diyoruz. Ve Ö sesinin nasıl yazıldığını unutmuyoruz. Artık hecelere bakalım. İlk hecemiz öl hecesi. Öl, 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 ök, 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 ön, ön. Hemen yazalım. Ön, öm. Dudaklarım birbirine değiyor. Öm, öt, öt, öt. Şimdi burada bir tane daha sesimiz var. Öy, öy sesi. Bu seslerimiz canı sıkıldığında ne yapıyorlardı? Dans ederek yer değiştiriyorlardı. Hemen yer değiştirsinler bakalım. Lö, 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 kö, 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 nö, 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 mö, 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 tö, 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 Yö, yö. Önce hangi sesi duyduğumuza dikkat ederek yazmayı unutmayın. Artık öğrendiğimiz hecelerden farklı kelimeler oluşturabiliriz diyoruz ve hemen devam ediyoruz. Öykü, öykü. Özel isim olduğu için baş harfimizi büyük yaptık. Öykü, öykü. Ötme, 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 ötme. Köyü, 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 köyü. Okurken zorlanıyorsak eğer önce siyahla yazılı olanları, daha sonra kırmızıyla yazılı olanları okuyabiliriz. Önlük, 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 önlük. Hemen yazalım. Önal, önal. Özel isim olduğu için baş harfini büyük yaptım. Önal. Köylü, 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 köylü. Önlem, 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 önlem. Kötü, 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 kötü. Öteki, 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 öteki. Atölye, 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 atölye diyoruz ve kelimelerimizle devam ediyoruz. Köklü, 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 köklü. Kökten, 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 kökten. Önemli, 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 önemli. Yönetim, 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 yönetim. Köle, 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 köle. Ötele, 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 ötele. Yönet, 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 yönet. Önlüklü, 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 Yazarken içinizden heceliyorsunuz. Ötü, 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 öttü, öyle, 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 öyle diyoruz ve devam ediyoruz cümlelerimizde. Bakalım ne demiş? Öykü, öykü, önlük, önlük, tak. Öykü, önlük tak demiş. Hemen yazalım. Cümleye büyük harfle başladım. Öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Cümleyi bitirdim ve mutlaka noktamı koyuyorum. Önal, önal, o, konu, konu, önemli, önemli. Önal, o konu, önemli. Hemen yazalım. Önal, önal, o, konu, konu, önemli, önemli. Cümleyi bitirdim, noktamı koydum. Atölye, atölye, kötü, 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 koktu, koktu. Atölye kötü kötü koktu diyor cümlemizde. Hemen devam ediyorum. Öteki, öteki, keklik, kötü, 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 öttü. Öteki keklik kötü kötü öttü. Hemen yazalım. Cümleye büyük harfle başladım. Öteki, öteki, keklik, öteki keklik. Kalemimizi değiştirelim. Kötü, kötü, bir daha kötü yazmış. Kötü kötü, öttü, öttü. Evet, hemen noktamı koydum. Öykü, öykü, önlemini, önlemini iyi al. Öykü, önlemini iyi al demiş. Hemen yazalım. Öykü, öykü, önlemini, önlemini, mini, iyi, iyi al nokta. Tüm köylüyü, tüm köylüyü yönet, yönet. Tüm köylüyü yönet demiş cümlemizde. Artık metinlerimiz gelsin. Öykü, öykü, önlüklü mü? Soru işareti var. Soru sormuş. Öykü önlüklü mü?
Anne öyküye, öyküye, önlük tak. Anne öyküye önlük tak. Önüne, önüne, önlük, önlük, takmak, takmak, önemli, önemli. Önüne önlük takmak önemli. Öykü, öykü, önlemini, önlemini, iyi, iyi al. Öykü, önlemini iyi al diyoruz. Devam ediyoruz. Öykü, öykü, öten, öten, leylek, leylek mi? Öykü, öten, leylek mi diye soru yöneltmiş. Sizler de videoyu durdurup mutlaka burada verilen cümleleri okumaya çalışın diyorum çocuklar. Ve daha sonra ben söyledikten sonra defterinize dikte çalışması yapabilirsiniz diyoruz. Hemen diğer metnimizde devam ediyoruz. Köy, köy. Önal, önal, önal. Köyünü, köyünü yönet, yönet. Önal, köyünü yönet. Öteki, öteki köy kötü mü? Öteki köy kötü mü diye soru sormuş. Kötü köyü ötekine anlatma. Kötü köyü ötekine anlatma. Köylünün, köylünün önemini, önemini anlat, anlat. Köylünün önemini anlat. Öteki, öteki köyü kim yönetmeli? Öteki köyü kim yönetmeli diyor. Bakalım metnimizi baştan sona bir daha okuyoruz. Ben okurken sizler de takip etmeyi lütfen unutmayın. Köy, Önal köyünü yönet. Öteki köy kötü mü? Kötü köyü ötekine anlatma. Köylünün önemini anlat. Öteki köyü kim yönetmeli demiş metnimizde. Ve artık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.